Bir Blox Fruits videosundan daha merhaba. Ama bu sefer Blox Fruits oynamayacağız. Bu sefer ondaki bazı şeyler hakkında güç sıralaması yapacağız. O zaman hadi lafı uzatmadan başlayalım. Şimdi öncelikle combat'ımız var. Şimdi combat ee, burada bu sefer facecam açacağım. Ne daha geçtim ya, kötüymüş. Neyse. Şimdi burada öncelikle combat var. Abicim combat şimdi aura görünümü falan güzel bir meyve. Güzel bir combat style olduğu için onu D'ye koyacağım. Ee, e, aa, neydi lan bu? Neyse işte. Bu, bunun hakkında güzel bir yorum yapabilirim çünkü bu bende zaten var. Abicim senin yerin combat'la aynıdır. Dersem yalan olur. Seni bir C'ye koyarım. Ee, yok lan. Bu iyi ama yine de burada. Tamam. Ee, uu bak bu güzel. Bu B. Abi niye bu kadar iyi olarak gidiyor şu an? Elektrik yani. Tabii ki de arkadaşlarının yanına geç bakalım. Elektrik Claw. Bu tabii ki de buraya oturur abicim. Ya dur da abi. Daha Superman'ı almadık. Godman ne alaka kardeş? Şöyle. Bir yer ayarlaması yapmaya çalışıyorum şurada ya. Neyse. Şimdi sırada bu var. Bu da tabii ki de çöp arkadaşlarının yanına geliyor. Superman. Superman güzel. Sharkman Karate'de tabii ki de C'de. Aha şimdi benim S'lerim geldi. Benim S'ler. Arkadaşlar bu ilk güç sıralamamız böyleydi. Şimdi diğer güç sıralama. Evet şimdi bu güç sıralamasına da geldik. Şimdi öncelikle katana. Bir de ben şu, lan şunu bir değiştireyim. Evet, en kötü kısmımız da burası. O zaman hadi başlayalım. Şimdi öncelikle katana. Katana üzgünüm. Şimdi sırada normalde çift katana olması gerek. O yüzden çift katana. Yani yeni başlamışlar için idare edebilir. Bu Bizanto sanırım. Bir bakayım. Aynen bu Bizanto. Abicim bak, Bizanto'nun sadece yeni halini görmüş biri olarak.
Ee, bu kılıç neydi lan? Çaresizlik. Çaresizlik. Bu arada bunu D'ye koyamam, F'ye koyarım. Ama neyse. Bir dakika ya, şu katmanı tak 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 tak. Evet, sen de F'ye oluyorsun o zaman. Evet, o zaman şimdi sıralamamıza devam edelim arkadaşlar. Ee, evet, bilmediğim kılıçları buraya koyuyorum. Kanka senin burada ne işin var? Senin en altta olman gerek. O yüzden seni şimdi koymayacağım. Kutlas Katana'dan daha kötüdür nokta com. Oğlum bu ne lan, en iyi kılıçlar en, en başta. Bak şu Mace katanaların yanında durur abicim. Abi bir şey diyeceğim ya. Ben buradaki kılıçları genel olarak bilmiyorum. Çok cahil hissettim kendimi. Hadi ee, Shark Saw düşününce D'yi bile hak edebilir. O yüzden buraya koyacağım. Şimdi artık full sıradan ilerleyeceğim. C D K gel bakayım. Ne B'si, sen S artıdasın. Dur orada da. Dark Blade. Dark Blade tekli Dark Blade en azından. S artıya giremez. S. Dark Dagger. Sırf en nadirliğinden. Bu kılıç güzel bence. Bu düşündüğüm kılıç abicim, bunu ben direkt A katmanına koyuyorum. Bu kılıç çok iyi. S artıyı hak eder mi? Hak eder. Ee, evet bilmediğim kılıçlar listesi. Yokmuş. Uzun kılıç. Abicim. Clash of Clans'a niye giriyorsun? Tamam. Longsword. Longsword F. Ee, bu kılıç havalı gözüktüğü için C'ye. Boru.
Aha bak Rengoku. Rengoku güzeldir. A'yı da hak eder. Ha bu Saber. Bir dakika. Ha, dur Saber'i bir yere koymam gerekirse orası D olurdu. He. Bak siz normalde işe yaramıyorsunuz. Onun bu bu da S artı abicim. Bu ne lan? Oyunda böyle bir kılıç mı vardır ha? Değil. Bir dakika. Şimdi burada True Trouble Katana'nın yapıldığı kılıçları toplayacağım. Bunların hepsini yani oraya koyacağım. Ha bu kılıcı biliyorum. Bu kılıç kötü bence. Bu güzel. Bu güzel işte. Bunu bilmiyorum. Gel bakayım sen de True Trouble Katana'nın yapımında yoksun. Ama sen de C D K'nın yapımında varsın. Ya bu bak. Bu Bizanton'un altıdır yani. Bu Bizanton'un altıdır yani. Bu ne lan? He tamam bir dakika, bu da T T K'yı tamamlarken. Bu kılıcı gerçekten bilmiyorum. Evet bu da B bariz şekilde C D K'nın kılıcı abicim. Şimdi abicim şunları bir getir. Şuraya koy. Oyunun en iyi kılıçlarını bir. Onlara şimdi bir sıralamaya tabi tutacağız. Aa bir dakika lan, ben en baş... En başından beri niye böyle yapmamışım? Neyse şimdi Fox lambası R C D K S S artı lan. Bunu ben nereye koydum? Neyse şimdilik buraya koyuyorum. S ya da değil be. C D K sen S, S artısın. S artısın sen. T T K da tabii ki de C D K'nın yanında. Tabii ki de sen de C D K ve T T K'nın yanına geçiyorsun. Sen de C C K, T T K bir şey bir şey bir şeyin yanına geç. Sen o kadar güzel değilsin. Sen S, S'e geç. Heh, sen de S artıya geç. Evet arkadaşlar bu sıralamamız da bu kadardı. Şimdi diğer sıra. Evet arkadaşlar bu sefer de fruitleri sıralayıp artık bitireceğiz. Şimdi roket. O kadar da berbat değil. Bu bu okey. Okey. Sen de buradasın. Sen de buradasın. Sen de buradasın. Sen de buradasın. Flame iyi lan. Flame. Ok mu bad mi, ok mu bad mı? Okey. Falcon. Geç şuraya sen de. Ice. Bad.
En azından benim için. Sand. Hmm. Sand düşünürsek berbat. Bu aslında efektleri falan güzel olan bir meyve. Bak. İşte. Ben bunu şimdi O P'ye koyardım. Ama bunlar sadece birinci denizden çıkarsın. İkinci denizde bu seni anca bir yere kadar götürür. Bu bad, bad direkt. Bariyer. Ee, creation olmadığı için. Ghost tamam, idare edebilir. Bu da idare edebilir. Quake. Ee, Quake'i nereye koyarım ben? Quake'i <laughs> okey'e koyarım. Bak işte bak. Bu da God. Bu da bad'dir. Yeri. Spider nefret ettiğim bir meyve. Bu da okey. Sen de kötüsün bence. Oo bak, Portal good'dur. Rumble. Rumble'ın görünüşünü hiç sevmem ama güçlü olduğu için bunu evet koyabilirim. Pain'i de hadi buraya koydum. Blizzard. Blizzard denecek bir şey bile yok yani. Şimdi bu eski Gravity, eski Gravity bayağı bad'di. O yüzden bad. Şimdi bak, bu O P. Bu O P. Bu O P. He dur. Bu good. Bu god. Bu da god. Bu bad. Bu okey. Bu O P'lerin başına koyarım ben bunu abicim. Kardeş bak, O P'lerin başı gelmiş şurada ha. Leopard good. Ve Kitsune. Evet arkadaşlar, benim listem böyle. Ee, hadi Allah'a emanet olun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.